Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe Adana Demirspor maçıyla beraberiz.
Havalandırdı ileriye doğru.
Fenerbahçe'nin burada puan kaybetmesi demek Galatasaray'ın artık şampiyon olması demek. Adana Demirspor'un son durumunu bilmediğim için direkten döndü.
İçeriye doğru pozisyon. Szymanski.
Adana Demirspor eski gücünde değil. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında istim üzerinde.
üç dakikaya iki pozisyon sığdırdılar.
Yani Fenerbahçe bu maçı kazanır diye tahmin ediyorum.
İkincisi saniyelere çok net bir pozisyon.
Bizim ümidimiz bir, tabii ki bir sürpriz olması.
Szymanski, Szymanski kaleye üst direğe geçiriyor.
Skor tahminim Fenerbahçe iki, Adana Demirspor sıfır. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim.
Sarı başına açılan İrfan Can'dan. Dzeko derinlemesine pas şimdi. Dzeko'dan gol pozisyonu olabilir. Uzaktan bir vuruş havadan sekti.
Önünde kaldı, gol olur dışarıya.
Tadic vurdu dışarı attı. Dışarı.
beşinci dakika Fenerbahçe'nin etkili geldiği üçüncü atak.
Yine Szymanski pozisyonu bitirdi. Sokaladı, kafayla aldı, topu önüne bıraktı. Şimdi İrfan Can ceza alana girdi.
İrfan kendi vuracak, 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 vuracak dışarı.
Şut hazırlıyor. Vurdu, direkt dibinden dışarı attı. İyi bir açıdan vurdu. Kendi hazırladı. Direkt dibinden dışarıya. İrfan Can Kahveci.
Vuracağı çok belli. İçeri girdi. Pas verse daha etkili olur mu? Tartışılır. Kendi vurdu köşe dışarı. Böyle çok golü var İrfan Can Kahveci. Bir daha denedi ama bu sefer direğin dibini tutturamamış. Görerek oraya vurmuş ama bu sefer olmadı. Fenerbahçe baskılı başladı.
Egor Mişu ikinci hamle. Hakem bekledi. Şimdi uzaktan bir vuruş geldi. Yine dışarıya.
Bu iki aynı köşeden Szymanski dışarı.
Yine gol şansı Szymanski. on beşinci dakika Fenerbahçe. on beş dakikaya iyi pozisyonlar sığdırdı.
El var. Avantaja bıraktı. Hakem gördü eli, avantaja bıraktı dışarı.
Szymanski'nin şutu Paspartal. Orta geliyor. Kale alana doğru bir kafa yakın mesafe gol!
Ya maçın başına
Bir metre mesafeye dokundu gol attı Djiku Djiku'yla.
biraz dayanın be.
Alexander Djiku
Yok abi, eski Adana Demirspor değil ya. Bitmiş. Bitmiş Adana Demir.
yakın mesafeden kafayla çeviriyor Mert.
Atacağı belliydi Fener'in. Buldu golü.
Uzak direkt dibinde Djiku dokunuyor. Jose Mundi. İrfan Can'dan büyük hata ve topu gitti. Balotelli büyük hata İrfan Can Eğribayat'tan.
Çok güzel be.
yirmi beşinci dakika bir bir.
Çok güzel be. İrfan Can'dan hediye bir gol.
Hatayı.
Top bir gol daha.
Havalandırma içeriye doğru.
Bir kafa gelmedi.
Kafa geldi ceza alanı. Fenerbahçe savunmasından
Adana Demirspor golden sonra kendine geldi.
Tadic havalandırıldı. Granit havalanmadı.
Çok önemli isimler var. Takım alabilirse golü atabilir.
İkinci hamle. Savunmadan sekti. Ceza alanı kalesine.
Adana Demirspor inanılmaz.
Vurdu ve topu Aliyev. Saatini kontrol ediyor hakem.
İlk yarıyı Yukatel Adana Demirspor bir, ilk kırk beş dakikanın sonucu.
Galatasaray Hatayspor maçının benzerini izliyoruz. Galatasaray dün bir sıfıra kadar iyi oynuyordu. bir sıfırdan sonra durdu.
Gol perdesi açan on yedinci dakikada iki golü ve sekiz dakika sonra İrfan Can'ın hatası ve bundan yararlanan Balotelli oldu.
Hatayspor oynamaya başladı. Burada da aynı şekilde Fenerbahçe bir sıfıra kadar çok etkili geliyordu. Çok iyi oynuyordu. Farklı kazanacak izlenimi verdi bana. Ama bir sıfırdan hatta bir birden sonra Adana Demirspor kendine geldi diyebiliriz.
Fenerbahçe Yukatel Adana Demirspor maçının ilk yarısı berabere tamamladı.
Bu maçta her şey görüşürüz.
Tadic, Tadic döndü. Sıyrıldı rakibinden. Ortaya doğru çevirdi. İrfan Can şut pozisyonu. İrfan Can! Az farkla dışarıya.
Yine o etkili sol ayak.
İrfan Can Kahveci.
Yine güzel vurdu. İrfan Can'ın ayağına gelince oralarda yüzde doksan da gol oluyor bu sefer dışarı.
Gol pozisyonu İrfan Can. Hemen kullanıldı. Taç atışı şimdi sol arkasına doğru. Dzeko sıyrılırsa gol pozisyonu. Sıyrıldı. Dzeko! Dzeko attı. elli birinci dakika.
Taçtan da gol yemezsin be Adana Demirspor ya.
fenerbahçe iki bir önde. Edin Dzeko.
Aptalca, amatörce bir gol.
Büyük sevinç yaşıyor. Hazırlayan isim İrfan Can Kahveci.
Kaleci de değişti. Kovayı soktular kaleye.
Maçın başını bekletmeden oyuncu ismi.
Kötü vurdu.
Gol krallığında da zirvedeki isimlerden biriydi.
Ama Kova kaleci aldı içeri.
on dört İkili mücadelede bir Adana Demirspor hata başladı şimdi. Muhammed'i içeride. Cezalarında gol pozisyonu. Önü kapandı geriye doğru. Şimdi Yusuf. Yusuf vurdu, İrfan Can son anda. Yusuf Sarı'nın çaldı İrfan Can.
Hadi be, oyna be, oyna be Adana Demirspor be. Çok iyi topçuların var ya.
Orada yardımcı hakem.
Oyna be.
Offside bayrağı havada.
Oyna be.
Verdi. Ferdi'ye. Hücuma destek oldu. Ortaya çevirdi. Syzmanski. Syzmanski direkt dibinden out.
Maçı bitirebilirdi Syzmanski.
İlk yarıda iyi fırsatlar yakaladı. Ferdi getirdi.
Arka direğe vuruyor.
Uzak köşeyi düşündü.
Kaleci de izliyor, bir şey yapamaz.
Kaldı.
Kova zaten bu kaleci.
Bir de sonra oyuncu değişikliği Fenerbahçe.
Anasını satayım. Sakatlanacak zaman buldu be. Azeri kaleciydi.
Yusuf Marotti ve Nani oyuna girecekler.
Sadece izliyor. Top dışarıda.
Orta sahada Oosterwolde Semih karşısında. O fırsatı buldu ortaya doğru. Ve top dışarıda. Yakın mesafeden biraz daha dokundu ama Vedat'ın pası, Saiss'ın dokunuşu.
Kale boş ya. Kale boş arkadaş. Çıkı, çıktığı topa vuramıyor ya. Bak. Kaleciye bak.
Top kaleye doğru yöneliyor. Top Nani'de. Savunma arkasına bir koşu. Ceza alanı üzeri. Tehlike büyük.
Penaltı.
Hakem durdurdu oyunu. Tehlikeli bir nokta yaşananlar.
Penaltı.
Nani'nin pası.
Dışarıda dışarıda. Müdahale dışarıda.
Bu ikili mücadele sonrasında Arda kardeşler
Bir de bakalım. Dışarıda abi, dışarıda.
serbest vuruşu verdi. Babesi hareketlenmişti sol.
Doğru.
Balotelli, Nani ikilisi. Yusuf Sarı da istiyor topu.
Ya Nani çekil ya. Bırak Balotelli kullansın. Ver Balotelli'ye, yaz tahtaya da. Balotelli kullan oğlum.
Evet, Nani ayrıldı. Balotelli.
Akıllı ol Nani ya. Sen ne bileceksin serbest vuruş kullanmayı? Kofik. Balotelli geliyor. Gol de geliyor. İnşallah şut. Son anda İrfan.
Vurdu İrfan Can. Son anda İrfan Can.
İrfan Can kendini affettirecek herhalde. Dur bakalım.
Köşe vuruşuyla Vedat. Ceza alan dışına kadar çıktı. Riskli bir pası kafayla, orada top kaybı.
Tadic uzak mesafe kaleye yöneldi. Ve gol oldu. Süper gol.
Mal ya kaleci.
Son anda dokunamadı, devamında tekrar tekrar izleyeceğiz golü.
Senin gibi kaleciye ben ne diyeyim ya.
Dušan Tadic uzak mesafeden biraz geri çalışırken skoru üç bire getiren süper bir gol atıyor.
Adana Demirspor'un kalesi bomboş. Kale bulan gol oluyor abi.
İşte gol anı.
Bak senin ne işin var orada? Vursana şu topa kafanla uzaklaştıracağına. Geri zekalı. Vur topa vur.
Yapabileceği bir vuruş. Ve o isim Dušan Tadic.
Kaleye Balotelli geçse şu maç halen bir birdi. Size söyleyeyim net.
Böyle ondan pas. Emre Akbaba zor.
Duran toptan gol yedi.
Balotelli.
Taçtan gol yedi. Kalecinin büyük hatasından gol yedi. E tabi Kadıköy'den çıkamazsın. Ha.
Mesela sağ kanada. Orada Yusuf Sarı. Süratleniyor. Ceza alana giriyor. Yusuf Sarı sağına çekti. Ferdi karşısına. Çevirdi gol. üç iki oldu. sekseninci dakika. Top
Ya al Balotelli'yi kaleye ya. Çevireceksin şu maçı ya. Kaleye düzgün bir adam al. Bu maçı çevireceksin Adana Demirspor ya.
Baresi yakın mesafeden tamamladı.
Offside, offside.
Fenerbahçe üç, Yukatel Adana Demirspor iki.
Ama şey Djiku'dan geliyorsa offside olmayabilir. Vuran oyuncu offside.
Orada Adana Demirspor'da da değişik. Dzeko da içeride. Szymanski geliyor. Szymanski havalandırdı uzak noktaya doğru, kafalı içeriye. Top alana gitti. Fenerbahçe dört iki buldu Serdar Dursun.
Abi kale boş boş.
Kritik anda Szymanski sola dönmek istedi, başaramadı. Dušan Tadic'e kazandıramadı. İki takım oyuncularında da zaman zaman üçüncü bölgede pas tercihlerinde muhtemelen yorgunluğun da etkisi var. O da sağ kanada. Adana Demirspor'un atağı. Emre Akbaba. Şut şansı. Arada pas. Nani yavaş vurdu. Kalecinin üzerinde ve yavaş vurdu Nani. Ve son pozisyon oldu. Maç bitti. Kazanan Fenerbahçe.
İkinci yarı Adana Demirspor kalecisiz oynadı diyebilirim.
Heyecan dolu bir maç geride kaldı.
Maçın kırılma anı bence Azeri kalecinin sakatlanması oldu.
Çok yüksekti gerçekten. Tam altı gol.
Neticede futbol hatalar oyunu.
Kendilerine teknik direktörler Galatasaray.
Fenerbahçe hataları değerlendirdi ve maçı kazandı. Diyecek bir şey yok.
İsmail Kartal ve
Yarış devam ediyor. Puan farkı iki. Fenerbahçe bırakmıyor yarışı. Videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
kimse vermedi. Emre Akbaba'nın iyi pası gerçekten akıl dolu pası yaparak.
Herkese iyi akşamlar, iyi Ramazanlar, hoşça kalın.